Umutsuz yaşamak, yaşamayı bırakmaktır. Güzellik korkunç olduğu kadar gizemlidir de. Tanrı ve şeytan orada savaşıyor ve savaş alanı insanın kalbi. Bence en zekisi, ayda en az bir kez kendine aptal diyen adamdır. Bazen ilk görüşte ilgimizi çekmeye başlayan insanlarla, hatta mükemmel yabancılarla karşılaşırız. Bir şekilde aniden, birdenbire, tek bir kelime bile söylenmeden. En büyük mutluluk, mutsuzluğun kaynağını bilmektir. Ruh, çocuklarla birlikte olmakla iyileşir. Güç yalnızca kendini alçaltmaya ve onu toplamaya cesaret edenlere verilir. Tek bir şey önemlidir. Tek bir şey. Cesaret edebilmek. İnsanoğlu sıkıntılarını saymaya bayılır ama sevinçlerini saymaz. Eğer onları sayması gerektiği gibi saysaydı, her şeyin kendisine yetecek kadar mutluluğa sahip olduğunu görürdü. Eğer Tanrı yoksa her şeye izin vardır. Gerçek bir centilmen, sahip olduğu her şeyi kaybetse bile hiçbir duygu göstermemelidir. Para, bir beyefendinin o kadar altında olmalıdır ki dert etmeye değmez. Mutluluk mutlulukta değil, mutluluğa ulaşmakta yatar. İnsanın kendisine bile söylemekten korktuğu şeyler vardır ve her namuslu erkeğin zihninde sakladığı böyle şeyler vardır. Anlamlı bir işten mahrum kalan kadın ve erkekler varoluş nedenlerini yitirir, çılgına dönerler. İnsanlar peygamberlerini kabul etmezler ve onları öldürürler. Ama şehitlerini severler ve işkence ederek öldürdükleri kişilere taparlar. Bir adamı gülüşünden tanıyabilirsiniz ve eğer bir adam hakkında hiçbir şey bilmeden önce gülüşünü beğenirseniz, onun iyi bir adam olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz.
Şaşkınlık ve söylenmeden bırakılan şeyler yüzünden dünyaya pek çok mutsuzluk gelmiştir. Aslında bir insanın hayatının ikinci yarısı, ilk yarısı boyunca biriktirdiği alışkanlıklardan başka bir şeyden oluşmuyor gibi görünüyor. Bir mahkumun kaçmasını engellemenin en iyi yolu, hapishanede olduğunu asla bilmemesini sağlamaktır. Kendine yalan söyleyen ve kendi yalanlarına inanan bir insan, ne kendisinde ne de başkasında gerçeği tanıyamaz hale gelir ve sonunda kendine ve başkalarına olan saygısını yitirir. Kimseye saygısı kalmadığında artık sevemez ve içinde sevgi olmadığından kendini oyalamak için dürtülerine boyun eğer. En düşük zevk biçimlerine düşkün olur ve sonunda bir hayvan gibi davranır. Ve tüm bunlar yalan söylemekten kaynaklanır. Başkalarına ve kendine yalan söylemekten. Büyük bir zeka ve derin bir kalp için acı ve ıstırap her zaman kaçınılmazdır. Bence gerçekten büyük adamlar yeryüzünde büyük üzüntüler yaşamalıdır. Mutsuz olmak ve en kötüsünü bilmek, aptallar cennetinde mutlu olmaktan daha iyidir. Gece ne kadar karanlıksa, yıldızlar o kadar parlaktır. Keder ne kadar derinse, Tanrı o kadar yakındır. Bu dünyada hiçbir şey doğruyu söylemekten daha zor, dal kavukluktan daha kolay değildir. Eğer tüm dünyanın üstesinden gelmek istiyorsanız, önce kendinizin üstesinden gelin. Hiçbir şeyi önemsemeyi bıraktım ve tüm sorunlar ortadan kalktı. İnsan kendini ne kadar beceriksiz hissederse, savaşmaya o kadar hevesli olur. Her gün gri'nin üstesinden gelen kişi bir kahramandır. En rahatsız edici olan yalan söylemeleri değildir. Yalan söylemek her zaman affedilebilir. Yalan söylemek hoş bir şeydir. Çünkü gerçeğe götürür. Rahatsız edici olan yalan söylemeleri ve kendi yalanlarına tapmalarıdır.
Cehennem nedir? Ben bunun sevememenin verdiği acı olduğunu savunuyorum. Ancak acı çekerek kendimizi bulabiliriz. Yüzlerce şüpheden bir kanıt çıkmaz. Size eğitiminiz hakkında çok şey söylenir. Ancak çocukluğunuzdan beri koruduğunuz güzel, kutsal bir anı belki de en iyi eğitimdir. Eğer bir insan bu türden pek çok anıyı yanında taşırsa, hayatının geri kalanı için kurtulmuş olur. Kalbimizde tek bir iyi anı kalmış olsa bile, o da bir gün kurtuluşumuzun aracı olabilir. Her şey geçer, sadece gerçek kalır. Gerçekten de yaşından çok daha genç görünüyordu ki bu, ruh dinginliğini, duyarlılığını ve saf, samimi kalp sıcaklığını yaşlılıkta da koruyan kadınlarda neredeyse her zaman görülen bir durumdur. Dünya şöyle der: İhtiyaçlarınız var, onları karşılayın. En az zenginler ve güçlüler kadar hakkınız var. İhtiyaçlarınızı karşılamakta tereddüt etmeyin. Hatta ihtiyaçlarınızı artırın ve daha fazlasını talep edin. Bu, günümüzün dünyevi doktrinidir. Ve bunun özgürlük olduğuna inanıyorlar. Zenginler için sonuç, yalnızlık ve intihardır. Yoksullar içinse kıskançlık ve cinayet.